Kuvvetli rüzgarlar, yüksek dalgalar ve binlerce tonluk kuvvet. Tüm bunlar bir konteyner gemisini batırmak için yeterli değil. Marine Maersk'e bir göz atalım. Bu Triple E sınıfı bir konteyner gemisidir ve bunlardan dünya çapında tam 31 adet inşa edilmiştir. Şu anda gördüğünüz gemi Danimarka'daki Hellerup limanına kayıtlı. Bu dev konteyner gemisini Danimarkalı bir nakliye şirketi işletiyor. 31 geminin her biri 190 milyon dolara satıldı. Uzunluğu 400 metre, genişliği 59 metre ve yüksekliği 73 metredir. Sınıftaki 3 E ölçek ekonomisi, çevre dostu olmasının yanı sıra enerji verimliliği anlamına gelmektedir. Geminin güvertesinde durduğumuzda su yüzeyinden yaklaşık 61 metre yüksekte olursunuz. Tüm bu konteynerleri bir trene koyacak olsanız tren 112 metre uzunluğunda olacaktır. Gemi tam kapasite çalıştığında yaklaşık 250 bin ton ağırlığındadır. Bu ağırlığın çoğu konteynerlardan kaynaklanır. Çünkü gemi sadece 63 bin ton ağırlığındadır. Gariptir ki konteyner gemilerinin binlerce konteyneri yükleyebilecekleri bir güverteleri yoktur. Marine Maersk 24 sütun konteyner alabilmektedir. Bu sütunların her biri 23 konteyner genişliğindedir. Geminin derinliği sayesinde her bir sütunda 21 konteyner üst üste dizilebilir. Deniz seviyesinin 10 metre altındaki konteyner gemisinin içine bir bakalım. İşçilerin geminin zeminine ulaşmak için çok dik metal merdivenlerden inmeleri gerekir. Burası geminin yukarıdan görülemeyen kısmıdır. Bu gemiler o kadar büyüktür ki içine girmek başka bir dünyaya girmek gibidir. Hatta bu durum mürettebatın batıl inançlara kapılmasına, aşağıda yalnız kalmaktan kaçınmasına neden olmuştur. Konteyner gemisinde burulma kutusu denen tüm gemiyi çevreleyen güçlendirilmiş metal bir kenar vardır. Bu dev kargo gemisinin yapısal bütünlüğünü güçlendirir ve o kadar büyüktür ki içi mürettebat için yürüyüş koridoruna dönüştürülmüştür. Mürettebattan bahsetmişken sandığınızın aksine bu dev konteyner gemilerini işletmek için çok fazla insan gerekmez. Çoğu için 25 kişilik bir ekip yeterlidir. Bu mürettebat üyeleri çoğunlukla köprü üstüyle sınırlıdır ve nadiren tüm konteynerların bulunduğu gemi gövdesine girerler. Köprü çok küçüktür ve geminin üst yüzeyinin yalnızca altıda birini kaplar. Alanın geri kalanı büyük konteynerlara ayrılmıştır. Nadiren de olsa bazı gemilerin konteynerların yüklenmesini ve boşaltılması için kendi vinçleri olur ancak çoğu gemide yükleme işlemleri için varış limanındaki vinçler kullanılır. Mürettebat gemide 4 saatlik vardiyalar halinde çalışır. Bu vardiyalar günün herhangi bir saatinde olabilir çünkü gemilerin her zaman görev başında aktif personel bulundurması gerekir. Mürettebat görevlerinin çoğu makineleri çalıştırmak ve bakımını yapmak, yemek pişirmek ve köprüyü temizlemektir.
Gemideki tüm mürettebat için 2 hatta 3 mutfağa sahip dev uçak gemilerinin aksine konteyner gemileri daha küçük mutfaklara ve kompakt bir yemek güvertesine sahiptir. Mürettebatın işi zor ve görev çizelgeleri son derece doludur. Okyanusa ya da güneşe bakarak keyif yapacak zaman çok azdır. Kargo görevleri uzun sürdüğü için bu denizciler 3 ila 6 ay arası görevde olur. Bu süre zarfında aile üyelerinden hiçbirini göremezler. Yanaştıkları şehirlerde de pek eğlenemezler. Konteyner gemileri sadece 24 ila 48 saat içinde yük alıp boşaltır ve denizciler şehir hayatının tadını çıkaramadan geri döner. Çoğu kargo gemisi çalışanı 6 haneli bir maaş kazanır ve yılın 6 ayı evde olur. Bu kargo gemileri konteynerlerin içinde milyonlarca dolar değerinde mal taşımaktadır. Gemi batarsa tüm bu potansiyel kar denizin dibini boylayabilir. Bu konteynerler çeşitli malzemelerden yapılmış çeşitli ürünler taşıdığından gemilerin alev alması alışılmadık bir durum değildir. Yangın hızla yayılır ve konteynerlerin içinde depolanan malları yakar. Bunun da ötesinde kargo gemilerinin kendilerini korsan saldırılarına karşı korumaları gerekir. Korsanlık küresel denizcilik sektörü için hala bir sorun teşkil etmekte olup korsanlar genellikle küçük ve hızlı gemilerle hareket etmekte, kargo gemisine yetişmekte, geminin kenarlarına tırmanmakta ve kaptan ile mürettebatı kaçırmaktadır. Bu nedenle çoğu konteyner gemisi bir düğmeye basarak geminin etrafında bir su bariyeri oluşturan su hortumları gibi savunma mekanizmalarına sahiptir. Korsanlar ısrar ederse kaptanlar saldırganlıkları suya düşürmek için tabanca kullanacaktır. Son zamanlarda yeni kargo gemilerine korsan önleyici perde denilen bir şey eklenmiştir. Japon mühendisler tarafından geliştirilmiştir ve ucunda ağır bir top bulunan iki ince kauçuk hortumdan oluşmaktadır. Yüksek basınçta su püskürtülünce hortumlar bir kırbaca dönüşür. Böyle bir şeyin üstesinden gelmek neredeyse imkansızdır. Konteyner gemileri küçük mürettebata sahip olduklarından birkaç korsandan oluşan bir grup tarafından kolayca alt edilebilirler. Marine Maersk'ten daha büyük gemilerin 35 kişiye kadar mürettebatı vardır. Ancak diğer gemilere kıyasla hala az bir sayı sayılır. Daha büyük gemilerden bahsetmişken bir konteyner gemisi ne kadar büyük olabilir? Maersk gemilerini inşa eden mimar Christian Agra'ya göre gemiler istediğiniz kadar büyük veya küçük olabilir. Mesele daha büyük gemiler yapmak değil, bu gemilerin kanallara, limanlara ve dar geçitlere sığabilmesini sağlamaktır. Yaptığınız gemi bunların arasından geçemezse işe yaramaz. Dolayısıyla teoride gemiler çok daha büyük olabilse de pratikte boyutları mevcut imkanlarla sınırlıdır. Peki bu Maersk'in dünyanın en büyük gemisi olduğu anlamına mı geliyor? Hayır, dünyanın en büyük gemisini inşa etmek için sınırları zorlayanlar var. Dünyanın en büyük ilk 5 gemisi şunlardır.
1 numara Ever Ace, Tayvanlı bir şirket olan Evergreen tarafından işletilmektedir. Uzunluğu 400 metre ve kirişi 61,5 metre olan gemiye maksimum 23.992 konteyner yüklenebilmektedir. 2 numara Ever Given, yine Evergreen tarafından işletilmektedir ve Ever Ace ile aynı boyuttadır. Ever Ace'ten farklı olarak gross tonajı farklıdır ve 24.004 konteyner taşıyabilir. 3 numara MSC Tessa, İsveç denizcilik şirketi MSC tarafından işletilen bir gemidir. Önceki iki gemiyle aynı boyutlara sahiptir ancak 24.116 konteyner alabilir. 4 numara OOCL İspanya. Hong Konglu şirket OOCL'e aittir ve OOCL tarafından işletilmektedir. Uzunluğu 400 metre ve genişliği 61 metre olup taşıyabileceği maksimum konteyner sayısı 24.188'dir. 5 numara MSC tarafından işletilen MSC Maya 233.328 tonluk gross tonajıyla dünyanın en büyük gemisidir. Alabileceği maksimum konteyner sayısı 24.346'dır. Konteynerlerin emniyete alınması çok önemlidir. Nakliye şirketleri konteynerleri üst üste yığıp işini şansa bırakamaz. İşçilerin konteynerleri alttan burgulu kilitleri sabitlemesi, ardından yine burgulu kilitlerle birbirine bağlaması gerekir. Bazen kilitler yetersiz kalırsa mürettebat konteynerleri sabitlemek için gergi ve çubuk da kullanacaktır. Gemi varış noktasına ulaştığında boyutu nedeniyle en yakın limana yanaşamaz. Gemi yanaştırma karmaşık bir işlemdir ve liman kılavuz kaptanının yardımını gerektirir. Kılavuz kaptan konteyner gemisini çok daha küçük bir geminin içinde karşılayacaktır. Liman kılavuz kaptanının görevi geminin limanda güvenli bir şekilde seyretmesine yardımcı olmaktır. Liman kılavuz kaptanı daha sonra geminin kesin konumuna götürülmesi için romorkörleri çağıracaktır. Çok fazla alan gerektiğinden konteyner gemisini döndürmek son derece zordur. Romorkörler bu süreci kolaylaştırır. Gemi daha sonra demirleme halatları ile rıhtıma sabitlenir. Ardından dev vinçler 48 saat içinde yükleme işlemini gerçekleştirir. Sonra gemi rıhtımdan ayrılır ve teslimat görevine başlar. Videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.